Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda kılıç dojlar, Kralın kılıcı ve yenilmez yani kral kılıcın abisi.
Buradayım.
Arkadaşlar yakında kardeş bir tane grup kuracağım. Yani kılıç dojlar, kalkan dojlar, kralın kılıcı, kralın kalkanı, yenilmez kılıç, yenilmez kalkan,
Yılmaz Kılıçdarsın ya.
kral kılıç, kral kalkan.
Ha.
Öyle onun gibi şeyler yani.
Ha, anladım.
Hadi siz başlayalım. üç, iki, bir. Basit basit. Arkadaşlar şu an karıştıracağız şimdi kartları.
Oynayayım.
Kuzenimizi bekliyoruz.
Siz karıştırın. Ben geleceğim.
Hayır ben atacağım ya. Birinizin yakalaması lazım.
Evet. Ben Uygar'ı yerine yakalarım ama.
O yüzden iyice karıştırıyorum.
Benim yerime sen benim yerime sen şey yap.
Aynen. Hiç üzülmek yok, tamam mı?
Bak.
Okey. İki tane vampir yapasım geldi. Ama o kadar da abartmadım. Köylüden ekstra kart koydum. Bakalım. Herkes çok merak ediyor değil mi kartları?
Evet.
Arkadaşlar gizemli var kart, soru işareti var, köylü var, vampir var, doktor var.
Ben de çekebilir miyim?
Yok. Bu video fikri benim.
Ama ben de çekebilirim sonuçta. Benim de kameram var ya.
Tam çekmeye hemen biz.
Hayır hayır bak o da çeksin. Sen bana atarsın bak. Onun kili de.
Aa, aa, sen bana kamera. Benim karışıklarımı say mı?
Tamam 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 tamam.
Açtı mı? Açtı mı?
Acı başla.
Açtım.
Ben de.
Bu benim.
Hayır aldım.
Ya Eymen!
Ben almıştım.
Sakın söylemeyin. Söylemeyin. Ne? En güçlüsü çıktı çünkü. Arkadaşlar nane yedik. O zaman çok güçlü bir şey çıktı.
Ne çıktı? Soru işareti mi?
Soru işareti vampiri bıçaklıyor.
Oh, let's go!
Ama ilk olarak vampiri seni görmesi lazım. Vampiri durduk yere bıçaklayabiliyorsun. <laughs> Vampiri silah çekebiliyorsun.
O zaman ben yanıma silah alayım.
Tur başlıyor arkadaşlar. Hazır mısınız? Açıyorum.
Beni bunlar zorladı, ben normalde gelmeyecektim.
Alın lan hepsini.
Lan aldım bir tane, aldım bir tane. Hayır ben bırakmayın. Ben bırak.
Gizemli kart. Gizemli kart.
Nasıl? Açamıyorum ben, dur.
Arkadaşlar gizemli kart çıktı.
Hayır ya doktor.
Doktor iyi. İyisi. Soru işareti.
Köylü geldi.
Soru işareti burada kalmış.
Bu da o zaman şey oluyor, vampir.
Sana vampir mi çıktı?
Hayır bana doktor.
Oğlum vampir yok. Yeniden yapalım. O zaman sen... Dur.
Ben karıştırayım.
Bana Allah'tan köylü çıktı.
Eymen yine karıştırıyor.
Ya ben... Sen doktor mu?
Evet.
Ah ben su içip geliyorum.
Dur ben karıştırayım.
Tamam tamam. Ver kamerayı bana, o sırada kadar açıklama yapayım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi biz çok emek veriyoruz. Siz hiç abone olmuyorsunuz. Lütfen bak. Şu ekranda alttan iki saniye videonuzu.
Kanka ben karıştırayım.
İki saniyecik. iki saniyecik.
Kanka ben karıştırayım.
Lütfen arkadaşlar. Abi öbür turu da sen karıştırsın. Sen? Sen mi? Ya sen ver. <laughs>
Video sahibisini niye karıştırmak zorunda mısın?
Kanka ver telefonu. Abi sen telefonu vermedin.
Kanka telefonu ver.
Ananı. Ananı.
Ama ama video fikri benim.
Ananı. Telefonu ver. Ya bu da benim.
Evet.
Ne oluyor?
Kanka çok kötü yansıyor.
Tamam. Bu da arkadaşlar.
Benimki güzel.
Dur bir.
Ananı.
Bakın benimki güzel.
Lan kanka kamerada bir şey oldu senin.
Değil. Dur arkadaşlar biz yeniden gelip geliyoruz. Dur.
Ben vallahi kapatamam.
Ha düzeldi düzeldi düzeldi.
Dur. Ne?
Ben vallahi kapatamam.
Düzeltti benimki.
Düzeltti.
Düzeldim düzeldim. Benim sayemde düzeldi. Hadi atıyorum. Gizemli kart gene geldi gene.
Aa, lan.
Hayır.
Aa!
Kral geldi bana.
He?
Kral ne alaka?
Bakayım.
Kral.
Kanka bu sayılmıyor. Sen başka al.
<laughs>
Yerden başka al. Bir tane al yerden.
Şunu al.
Küçük olanı alırsa sıçarız.
Hadi ben alacağım.
Hayır sen bir tane aldın. Sana köylü, sana köylü çıktı.
Almadım ki oğlum. Hayır.
Bu ne lan?
Onu ben almadım oğlum. Zaten burama geldi.
Açıyoruz.
Onu ben almadım.
Köylü
Bu ne? Bu ne?
Kanka yine köylü geldi.
Bu ne?
bu işareti var. Aga bak yemin ediyorum önüne bu geldi. Yemin ediyorum ilk bunu aldı.
Hayır önüme geldi.
Yo bu kadar hepsini yere attım.
Önüme geldi.
Hepsini yere attım.
Önüme geldi. Önüme geldi.
Bana
Yalancı hepsini yere attım.
Önüme geldi.
Dur dur şiddet var. Dur dur. Evet koyacağım koyacağım.
silah lazım, silah silah.
Ve soru işareti kartı.
Benimki zaten aldı.
Kanka soru işareti kartı burada.
Tamam hepsini koyalım şuraya.
Oğlum bana silah lazım, silah.
Silah mı?
Diğer iki turda ben karıştıracağım. Ha.
Hayır. <laughs> Kim karıştırdı?
Hayır ben.
He Eymen.
Kanka sen karıştırdın. Sonraki ben.
Eymen karıştırdı.
Eymen karıştırdı.
Ben karıştırmadım.
Karıştırmadı kanka.
Kanka bana silah.
Sen oğlum köylü değil misin?
Ha.
Eee, bu oğlum bu güzel şey gizemli kart. Ne değil?
Evet.
Sen neysin?
Ya ben vampirim.
Da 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 da.
Ben vampirim. Tamam mı? Bu soru işareti. Lan dur daha maç başlamadı.
Neyse arkadaşlar.
Soru işareti köylü.
Ama kanka sen kendine vampir dedin yani.
Hayır. Hayır sen bizim vampir olduğumuzu bilmiyorsun. Ben, herkes kimin vampir veya herkes kimin vampir ve
Ben vampir miyim?
Oğlum sen vampirsin, sen vampirsin.
soru işareti ve köylü olduğunu unutuyor, tamam mı?
Oğlum hiç kimsenin İkinizin de köylü olduğuna nasıl inanayım ben?
Bir hemencik öyle.
Kimin vampir, kimin köylü olduğuna nasıl inanayım?
Hayır hayır. Kimi va- bak biri vampir gibi davranacak arada. O da o da sen de öyle bir şey yapacaksın. Sen de hiç farkında değilsin. Senin silahın var. Ama silahın görünmüyor.
Ya benim zil sesimi kapatsana.
Hadi sen başlayalım. üç iki bir. Oğlum bu ne güzel gün ya. Ya bana hemen ateş ediyorsun, yeter yani.
Yemin ederim. Etmiyorum, etmiyorum.
Sen ne yapıyorsun?
Ben
Vallahi şu an ikiniz, ikinizden de şüpheleniyorum ha.
Neden?
Aga benim bir suçum yok.
Gerçekten.
Ben görev yapmaya başlayayım.
Ben de.
Ben
Koruyacağım. Koruyacağım sadece, zaten benim silahım var.
Ne yapıyorum?
görev yapıyorum. Var ya kesin katil bu.
Hayır. Benim silahım var zaten.
Ya beni izliyor.
Ben koruyorum sadece.
Oğlum sen vampir misin?
Durun. Bir şey. Bir, short videosunda. Aa, short videosundan bir şey geldi. Vampirler hep yalan söylermiş. Öyle.
Hayda.
Ya tamam biz ya bu, bu videoda vampir.
Görev, görev yapma işinde hep. Hep görev yapan vampirmiş.
Ya aga ben bir kere görev yapacağım. Diğerini buna bırakacağım.
Neden iş? Ben yapmayacağım.
<laughs> Yapmazsan vampirsindir.
Hayır. Ama
Bir de kayıt almıyorsun ha. Ben görev yapayım hemen.
Şu an. Hadi uyuyalım arkadaşlar ya. Çok yorulduk bugün. Sen de farkında değilsin ama
ben
Sen...
uyuyoruz. Ya basma.
Ha? Bu ne ya?
Hadi başka video. Ne oldu? Nesin nesin?
Bana bir şey geldi.
Bu da temizliğe geldi. Oğlum sen ne yapıyorsun burada hep? Sen bekçi gibi hep diziliyorsun.
Tamam ben yatacağım yatacağım.
O nereden geldi lan?
<laughs> Sen de geldin.
Görmemişsin, görmemişsin. Görmemişsin. Bilmiyorum demişsin.
Bilmiyorum. Ben, ben şundan korkuyorum ha. Şundan.
Aga ne oluyor lan? Ne oluyor?
Ben çok...
Öl ölmedi.
Ama sıktım sana. Sonunda.
Aa, arkadaşlar içimdeki vampiri çıkarttığınız için teşekkür ederim.
La beni niye sıktınız?
Hayır.
Arkadaşlar.
Bu ya abi.
Evet. Allah'tan bunlar vampir geldi.
Vampir buymuş. Ben dedim.
Hadi şimdi yeni turda kameramı kamera kamera karıştırıyor.
Bak ben bundan şüpheleniyorum.
Hmm.
Arkadaşlar biz yeni tura geçelim. üç,
Ver kamerayı bana.
İki, bir, geç.
iki, bir, geç. Hop. Ver. Ver şeyleri.
İki kamera.
Al kamerayı.
Oğlum ben iki kamera tutamam he.
Bende geldi.
Başla.
Gözlerinizi kapatın hemen.
Arkadaşlar şu elimi acıttı.
Kapat.
Gözlerinizi kapatın.
Kapatmayacağız.
Kapatın.
Oğlum sen kapatma.
Ben de kapatıyorum.
Aa, fırlattınca fırlattım de.
Fırlattım.
Lan lan lan.
Aldım aldım aldım.
Aldım.
Arkadaşlar ben açıyorum.
Ben açıyorum.
Ben hatta ne?
Köylü
Şöyle mi?
Köylü.
Bana da.
Bu ne lan?
Ne?
Evet tamam. Eee ben anladım.
Ben de ama bilmemezlikten gelmek zorundayız.
Bilmiyorum. Anne azıcık var mı? Kanka bu ne?
O sarı işaret.
Ya.
Sarı işareti ve gizemli kart ve bu kart dışarıda kaldı.
Kanka şey yap kamerayı. Al benimkini mi koy?
Kamera. Herkes kendisi konuşacak. Tamam mı? Herkes kendisi konuşacak.
No, kanka ne haber? Bugün görev yapalım.
Kanka durun bak. Kim? Kim olduğunu söyleyecek. Mesela e, sen neydin? Masum musun söyleyeceksin. Sen doktor musun söyleyeceksin.
Gelin şurada da burada.
E, vampir miyiz söyleyeceğiz.
Hayır. Bak ilk
Oğlum kamerayı söyleyeceğiz. Siz uzaklaştı, uzakla, uzaklaşacaksınız.
gel biz öbür odaya gidelim.
Tamam siz gidin ben anlatayım.
Hayır hayır, yatak odasında video çekmek yok değil mi?
Hayır hayır çekmiyorlar teyze.
Yatak odasında niye çekelim anne, biz deli miyiz?
Çıkın. Çıkın çıkın. Çıkın. Arkadaşlar ben vampirim.
Eymen dinliyor bu. Ya.
Bitti.
Sıra sıra ben de.
Söyledim ben.
Sıra bende. Hayır bende.
Aç. Açıklamamı yapıyorum.
Çıkın.
Kapa kapıyı. Kapıyı kapamama gerek yok. Ka yap, kapama oğlum.
Aralık bırak.
Çok sessiz konuşacağım.
Anladım ben seni.
Sizlerle birlikte çeyrek yapacağım ve bir sürü görev yapacağım. Bitti. Bitti.
Tamam sıra bende.
Bu neden tuhaf davranıyor?
Açtım videoyu. Ya boş ver. Hayır daha maç başlamadı lan. Ya herkes kendi konuşuyor.
Eymen. Eymen. Eymen vampir.
Tura geçiyoruz. Ne olduğunu bilmiyoruz, tamam mı?
Tamam.
Bir şey yapıyorum.
Hadi dur. Dur görev nereden yapılıyordu onu unuttum ben.
Ben de buradan yapayım. Ne? Şüphelendim ki.
Görev görev yeri yok.
Git dolabı yap.
He.
Şurayı da ben yap. Açma dolabımı içimi.
<laughs> He bura mı?
Gösterme. Ben buraya yaptım. Ben buradan şüphelendim kanka.
Bende.
Ben de senden ki şey var Allah Allah.
Tamam burası bende.
Aa! Aa bacağıma vurdu.
Gelme.
Aa!
Bana yaklaşıyor.
Bacağım.
Bana çok yakın.
Ay bacağıma vurdun.
Çünkü vampir.
Hayır bacağıma vurdun.
Dur dur. Vurdun mu?
Ben şimdi görev nasıl yapacağım?
Hayır, vampir olduğunu görev yapmayı unutan köylü olur mu?
Vurdu vurdu. Ne?
Bu görev yapmayı unutmuş. Yani vampir olabilir mi?
E, önceki turda ben görev yapmadım.
Ben.
Onu biz bilemeyiz. Hayır, yaklaşma bana.
Ben ayağımı kullanamıyorum zaten. Görev yapacağım.
Ben yaparım bu görevi.
Yok yok ben de yapacağım. Ayaksız kaldım Allah senin mı?
Ben de şuradaki görevi yapayım. Onu ben yaptım. Neyse ben de şuradakini yapayım.
Ben şuradakini yapayım.
<laughs>
Ben de şuradakini yapayım.
Alacağım bunu çarptı.
Yok yok duramıyorum ki ayakta tek ayak.
Otur sen şuraya.
Tek ayak duramıyorum ben.
Dur seni oturtayım.
Ben şuraya otururum.
Ya ben bunun elinden çok şüphelendim.
Çekmesi.
Ben de.
Ya şüphelenmene gerek yok ya.
Ben şuraya yapayım.
Burada görev var.
Dur dur yapayım.
Yok yok ben ben yaparım ya.
Aa, cebimde bir şey kalmış.
Yanlış yapıyor.
Bu ne ya?
Bakayım. Dur koyamam.
He, benim kartımmış.
Artık görev insanı diye bir şey yapacağım. Arkadaşlar iki dakika oyunu çok kısa bölüyorum. Görev adamı diye bir şey yapıp geliyorum.
Okay.
Siz devam edin. Ben bunu yanına geleceğim ama.
Hayır anlamadılar vampir olduğumu. Oo.
İnşallah. Sakalım. Hayır o ses ne?
Ne bileyim ben.
Senden geldi biliyorum.
Hayır.
Hayır asıl senden geldi.
Ne alaka? Ben senin yanındaydım.
Dur dur. Hayır.
Ne?
O ses ne ki? O ses ne?
Boğazıma bir şey kaçmıştı.
Aynen aynen. Ya ses mi olur?
Oğlum.
Al soğanı ye.
Ah, ha?
Al soğanı ye.
Ama vampirler soğan sevmez.
E. Oğlum ağzım koktu ya.
Dur temizleyelim. Su iç.
Al bir daha ye.
Hayır soğan yemem ağzım kokar.
Al.
Soğan yemem ağzım kokar dedim. Ver şunu.
Ya o zaman.
Ay yok.
Neyse gel gel boş ver.
Al kokla.
Ne oldu? Kokladım.
Gel gel.
Çok kötü kok.
Oğlum gel biz görev yapalım.
Sadece çok kötü kokuyor.
Evet gel gidelim. Geliyorum.
Buradaki görev bitti. Başka görev var mı?
Onu ben yaptım.
Başka görev var mı?
Bak ben bu yapıyorum.
Onu ben yaptım.
Ne ara yaptın ya? Dur ben şu görevi yapayım.
Ya ben görev istiyorum ya.
Ya gel şuraya yap işte.
Hem yürüyemiyorum ki ben. Susadım bir de.
Hayır kan istiyor. Kan mı?
Kan değil.
Kan mı su mu? Kan demişsin.
Normal su.
Kan demişsin. Orada yavaş yavaş belli etmişsin. Kan demişsin.
Ee, bizim oralarda nedense kan içiyorlar.
Ne?
Vallahi bilmiyorum.
Ne? Ha.
Ne içiyorsun? Dur bir dakika.
Su.
Dur kanka. Tamam. Sakin. Az bir, bir nokta daha uzaklaş.
Su.
Artık bir metre uzamda. Sonra sen vampir misin?
Oğlum o. O dört santim.
İnsan mısın diyeceğim. Vampirim diyeceğim tamam mı? Ama çok hızlı, ama çok hızlı diyeceğim.
Hayır tabii ki de.
İnsan mısın vampir misin?
Abi.
Ha? Dur dur dur. Uzaklaş. Dur dur.
Abi sadece bir su istedim ya.
Kan doldur gel.
Aga ben kan istemedim. Normal su istedim.
Bakalım kanı içecek mi? İçmişse sonra dayanamayıp.
Ya bu su mu ya?
E sonra içmişse hemen dayanamayıp.
Bu sizin orada su mu?
Evet.
Evet. Su.
Hı?
Evet. E bu kan.
Ay sırada aa vampir. Vampir. Bak beyaz. Beyazlık var.
Aa evet.
Kız açayım.
Hatta dur.
Oğlum.
Aynadan baksın.
Çok güzel demişsin.
Aynadan gözükmüyor.
Yam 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 demişsin.
Hayır aynadan gözükmüyor bak.
Oha aynadan gözükmüyor.
Aynadan gözükmüyor.
Sonra azıcık dişlerin büyümüş.
Ne oldu lan?
Dişlerim büyüdü.
Ne oldu lan?
Yaklaşma. Bize yaklaşma. Vampirsin. Vampir.
Vampir nerede?
He?
Vampir nerede?
Sen vampirsin. Koş.
Ama siz bana onu vermeseydiniz ben normal su içecektim. Arkadaşlar ya. Bu sizin yüzünden, sizin yüzünüzden artık duyup.
Sen bize bak. Sonra ben arkamı dönmüşüm, sen Uygar yemişsin. Hayır. O neyse.
Aa!
Bayılmışsın Uygar. Sen yere yatmışsın.
Bu ne oldu ya?
Dur kanka, sen bana yaklaşma. Sana bunu söyleyecek son sözü varmış.
Ka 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 ka
Kan!
Evet.
Onun dişi.
Oh, oh.
Dişini göster.
O o o
Hayır. Dıt. Dıt. Arkadaşlar gördüm bu katil.
Ah. Hayır.
Sonra sen ben arkamı dönünce sen bana yaklaşmışsın bir tek.
Kanka. Ha.
Ayağa mı kalkıyordun?
Ee.
E, oturacaktım.
Ha. Ha. Ha.
Oturacağım, oturacağım.
Kanka, kanka.
Ah.
Kanka,
Niye kaçtın?
Senden korkmaya başladım.
Ya bir şey.
geliyordu kanka, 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 kanka.
Oğlum oturacağım, oturacağım. Çek. E, neydi güzel çektiremiyor. Lan. İyi misin?
Sen bana yaklaşma.
Bak iyi misin? Sadece onu sordum. İyi misin?
Sonra ısırmışsın.
İyi misin bak?
Diye.
İyiysen gel geçecek.
Şimdi diğer tura.
Şimdi karıştırıyoruz. Döküyor kuzenimiz. <laughs> Kapıdan kaladık lan.
Hayır benim iki tane aldın.
Hayır bir tane. Şans.
Köle ne?
Ne?
Köle. Aa, bu ne?
Gü.
Dur bakayım.
Ya ben bunu değiştirmek.
He, görev. Görev adamı, sen görevci olacaksın.
Ya ben bunu değiştirmek istiyorum ya.
Ne?
Diz ben de bunu geliştirmek istiyorum.
Bana ne?
Diz değiştirebilir misin?
Tamam. Yeniden, yeniden yapıyoruz. Ver. Arkadaşlar burayı görmediniz.
Hiç görmediniz değil mi?
Evet.
Mendili eline.
Kanka bir alsana şunu, ben su içeceğim. Su içeceğim, alsana şunu.
Kanka bunu
Arkadaşlar.
Bununla köle yazıyor.
Bugün videonun sonuna gelmişiz.
Bununla ne yazıyor?
Ya köylü yazsın işte köylü. Gidiyor musun?
Kanka köle yazıyor ama.
Köylüleri al. Köle var. Bu köleyi yırt. Git. Hatta yıkma. Bir dahaki kral köle oyununa.
Soru işareti bu da.
Kral köle oyununa.
Değil mi? Evet.
Hayır Uygar bak. Hiçbir kartı biz bilmemezlikten gelmek zorundayız.
Tamam. Bir.
Cappuccino. Eymen'i bekliyoruz. Edit yapayım mı?
Hadi. Seçtim ben bunu. Bunu ne?
Ben şunu seçeyim mi?
Şansımı biraz değiştireyim.
Ya sen soru işareti mi istiyorsun?
Hmm.
Ben de. Uygar ben bana en bana
Közlü mü? Közlü ne abi, ben bunu değiştiriyorum.
<laughs> bana en kötüsü çıktı. Bakmak isteyenler bakabilir mi?
Göster.
Ne lan? Neyse ben.
Ya ben bunu istemiyorum ya.
Bana köylü çıktı baksana.
Ya ben ben var ya bunu seçmeyeceğim ya. Hep aynı şey çıkıyor bana.
Oğlum. Oğlum bak.
Tamam.
Bak büyük.
Ben bunu seçiyorum.
Azıcık büyük seçin lan.
Ee, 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 ee.
Gizemli kart geldi lan çocuğa.
Gizemli kart ne işe yarıyor?
Gizemli kart soru işaretinin kankası oluyor.
Ama aynı şey mi?
Bir altı. Soru işaretinin bir altı.
Kanka sen kaç tane vampir yaptın ya?
Ha? Bir tane.
O da gizemli kart.
Yo. Beyler turda vampir çıkmadı. Yeniden yapacağız. Yani birinin vampir.
Vampir gizemli kart olsun.
Bence size gizemli vam vam vampir getirmenin vakti geldi.
Bence de. Hadi gel deriz, gidelim biz.
Ver bana kartları, ben karıştırıyorum bu sefer.
Sen bir de kameramanı arkadaşlar iki dakika videoyu kapatıyorum veya da durduruyorum. Öptüm size iki dakikalığına. Gizemli vampir geldi. <laughs>
Hoş geldiniz.
Ben oynamayacağım ya.
Niye?
Yok. Azıcık dinlemek ki.
Evet azıcık oturak. Oğlum görev yaparken zaten oturmayacak mıyız? Aga sen çok iyi vampir yolu yapıyorsun.
Ben mi?
Hı hı. Bir dahakine sana güveneceğim. Annemi çek, annemi çek. Hadi kapanış yapalım.
Ben yere kaç dakika olmuş?
Eymen bir baksana.
Arkadaşlar burası
Baksana be.
İyi.
Ayağın çok iyi kokuyor.
Ne?
Ayağın çok güzel kokuyor.
Aynen aynen. Arkadaşlar bugün Uygar'ı kışkırtıyoruz.
Oyundayım oyunda.
Yo! Arkadaşlar bugün kuzenimi kışkırtıyoruz.
Ay çok korktum.
Hiç beklemediğim bir anda şok.
Help me.
Bağırma lan milletin içinde.
Kimseyi öldüm.
Milletin içinde.
Bağırma lan!
Bağırma lan.
Ah! <laughs>
Hayvan.
Sensin o!
Kafamı şişirdiniz be. Ne çok dır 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 yaptınız.
Ver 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 ver.
Ya Deniz senin yüzünden öldüm ya.
Ya gelmedi. Girmedi de. Bitmedi de.
Seni keseceğim lan.
Aa, ulan. O telefon kırıldı.
Bak bir şey yapamamışsın. Bak bir şey yapamamışsın. Aa!
Ay, İmdat. Beni kurtaran geldi.
Götümü kestiniz.
Aç şunu aç şunu aç. Aa.
Hadi beni
Bu da vücudunda kalmış şöyle.
İyi misin dostum?
çıkar.
Cennette hala Brawl Stars oynuyor.
Arkadaşlar bugün cennete gidiyoruz. Lan sen cennette ne yapıyorsun?
Ben mi? Oyun oynuyorum.
Cennete gitse de oyun oynayacak. Ce Cennet cehenneme gitsen de mi oynayacak? Sen ne yapıyorsun?
Ben de B S oynuyorum.
Sen de mi ya?
Hepimiz B S oynuyoruz.
Aa! Arkadaşlar kartları geri... <laughs> Ayağa gitti.
Ne oldu?
Kartları geri topla bak. <laughs> Arkadaşlar kartları geri topla bak bana kaldı. Bu enayi. Bir bir dahaki videoda görüşürüz. Ama gitmeden önce de evine kendini getir. <laughs> Şimdi kesme vakti geldi. <laughs> Sıra sende. Çıkı çıkı çıkı.
Ya yapma. Oyundayım.
<laughs> Götü kesildi. Biz insan değiliz.
Biz eşeğiz.
Biz atız.
Eşeğiz.
Atlar.
Eşiz. Yeter lan yet.
Yetmez lan yetmez.
Arkadaşlar yüzüne osurdum şakası yaptım. Çok korktu. Bir daha yapacağım. Yüzüne osurdum.
Bak bak bak.
Burada kış kış.
Cennet mi?